Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Arkadaşlar bugün önümüzde kahvaltı var. Yorumlarda kahvaltı çıktı. Ve kışlık yapımından sonra kışlıklardan da şöyle bir sizlere güzel bir kahvaltı hazırlamak istedik, göstermek istedik arkadaşlar.
Kasede gider. Evet.
Çoğu da kışlık yapımızdan aldığımız arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak.
Hı.
Bu biber salçası arkadaşlar.
Hı hı. Bak domates, soğan.
Bir iki tane de sade koy. Şeysiz çünkü. Hmm, çocuklar yemiyor.
Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar biber salçasını.
Bu kahvaltı. Hı hı. Ya acı olmasın diye çocuklar yiyemiyor. Büyükler de olsun. Heh.
Turuncu koyma.
Böyle oldu mu hiç acısı da olmaz. Kahvaltıda da çok güzel gidiyor.
Soğanla domates.
Diyor ya valla anlamam.
Soğan, domates, biber salçası, kekik, e, nar eşkisi, bunlar e, biraz kimyon.
Çok büyük koyuyor kalmıyor. Çok olsun.
Hepsinden koyuyorsun.
Kabarmıyor çok küçük olunca da.
Heh, şimdi bunun üstüne zeytinyağıyla şey koy, biraz kimyon.
Bunu özellikle arkadaşlar tavsiye ederiz.
Evet.
Acısı var ama
Biraz. Limon, kimyon neredeydi ya?
Kimyon burada.
Hı.
kimyon mu?
Hı. Kimyon konacak mutlaka. Hı.
Biraz da tuz at.
Tuzu yok mu?
Hı hı.
Az bir şey, fazla olmasın tuzu.
Hı hı.
Ben bunu yuvarlak bırakayım.
Burada ne var? Poğaça mı?
Hı.
Hı hı.
Burada da poğaça sabah kahvaltısı için.
Poğaça.
İçine e, çökelek, hafif pul biber, tuz.
Kimyon.
Biraz kimyon.
Keş mi oluyor?
He, bu keş. Ha, böyle yaparsın, zeytinyağı döken üstüne.
Keş arkadaşlar.
Hazır. Heh. O biberli. Biber var içinde, pul biber var. Bu sade.
Bir de en çok merak edilen arkadaşlar.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi.
Ha, kışın sadece biraz zeytinyağı üstüne, tamam, bu böyle yeniyor. Ama biz böyle paketliyor. Paket paket difrize atıyor.
Ya öyle.
Hı?
Fırını karıştırsaydık keşke.
Yok, şey içinde hem hamur mayası olur, dinleniyor.
Ve sırada
Hı.
Ne?
Dur şey getir
Bu bizim
kabak var arkadaşlar.
çalıştır.
Sıyırma kabağı tatlısı.
sıyırma kabağımız. Hı hı.
Yumurtayı mı?
Hı.
Bununla ilgili yorumlar vardı. Sıyırma kabağından tatlı olur mu diye anne.
Evet olur. Ha, içine, şimdi bunun içine ceviz döv, kışın öyle koyarsan acımsı sonradan tat verir.
Olur. Hmm.
Ama şimdi böyle koyacaksın. İçine ceviz döv de üstüne koy, kahvaltıda ye. Hı.
Ve paylaştığımız en son bal kabağı arkadaşlar.
Bu da bizim bal kabağımız. Hı. Hı. Böyle. İster öyle tatlı yerine yiyebilirin, ister kahvaltıda her çeşit yeniyor bu. Hı.
Bu baya yani kışlığın en emek isteyen şeyi arkadaşlar bu bal kabağı.
Evet. Bal kabağı.
Salçadan da biber salçasından da hepsinden de daha fazla emek istiyor.
Zor olan bu. Tabii. Hı. Bu da bizim bal kabağımız.
Ama emeğin de çok şükür karşılığı çok güzel bir şey.
Güzel oluyor.
Sıyırma kabağıyla bal kabağı işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet.
Dur. Bunu da koyayım.
Bir saniye şöyle.
Gücümüz az.
Azıcık hamurun içinde ne var bunun?
Yaş maya, bir bardak süt, bir bardak ılık su, bir bardak sıvı yağ, iki yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz, bir yumurtanın akı. Bu kadar. Başka bir şey yok.
İçinde de keş var.
Çökelek var.
Yani çökelek keş.
He, bu çökelek, taze çökelek.
Hı hı.
Taze çökelek.
He, bu taze çökelekten.
Hiçbir şey yok içinde, sade.
Yok. Kendi içine hazırlıyor bak.
İsteyen istediğini koyabilir.
Burada pul biber var, kimyon, biraz da tuz. Bu içi için.
Hmm.
İstersen peynir de koyabilirsin.
He, peynir de koyabilirsin. Hı. Bu da bizim tuzlu yoğurdumuz. Tuzlu yoğurdu bazen İstanbullular bilmiyorlar, şehirde olanlar. Biz bunu yoğurt yapıyoruz. Yoğurdu sonra torbaya koyuyoruz. O süzüldükten sonra iyicene ocağa koyuyor, onu
Önce aşağıya mı koyayım?
Üste koy.
pişiriyor.
Ha?
Bak bu bizim tuzlu
Üste koy.
İftar üstte mi pişir?
yoğurt.
Bunun daha arkadaşlar, bunun yapımı daha olmadı.
Hatay'ın tuzlu yoğurdu. Yok, daha yapacağım bunu.
Yani bunun yapımı olmadı, yapımı gelecek inşallah.
Hı hı. Bu daha olmadı yapımı.
Fırının ayarına baksana.
Ayarı yok, yok, tamam.
Düğmeleri, düğmelerine hangi çocuklar bastı?
Tuzlu yoğurdun yapımı arkadaşlar. Ee, süt var ama annem koyun sütüyle yapmak istiyor.
Hı, bu bizim tuzlu yoğurdumuz.
Daha lezzetli oluyormuş.
He, koyun sütüyle istiyorum.
Onun için biraz bekledik.
Koyun sütü daha güzel oluyor. Hı. Bunun üstüne de sadece zeytinyağı konacak.
O zaman biraz zeytinyağı getir hepsini koyarken.
Tamam.
Bari bitireyim.
Dur şey yap. Dur oğlum, önce şişeyi dolduralım. Elimin altında şişe dolmasın.
Çoğu kışlık arkadaşlar. Biber salçası, keş, iki çeşit. Bu da aynı şekil keş. Bu ama bunlar gibi olmamış, kışlık değil arkadaşlar.
Bunlar da güzel olur.
Bal kabağı, sıyırma kabağı. Yoğurtlarımız ineklerden ve tuzlu yoğurt.
Hı.
Dur şöyle yapalım. Şeyden alırız. Lege'den alırız. Ay, evde baharat var.
Hı.
Baba sen pişirmeyi biliyorsun da.
Yetmez mi Azize?
Poğaçanın yanında minik biberli arkadaşlar.
Minik biberliler.
Biberlerin içinde ne var bu biberlerin nasıl?
Çökelek var, biber salçası var, domates var, soğan var, baharat var.
Bak bu önemli mesela. Bunun illaki bence tarifini isterler.
Bunun ayrı bir gün yaparsın olmaz.
Keş. He, bunu ayrı ayrı bir gün arkadaşlar bunun.
Hı hı.
Sadece bu poğaça yaparız.
Bunda ayrı ya pasta yanında ya da poğaça gibi bir video gelir inşallah. Tarifini isterseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu tandır değil, fırın biberlisi, minik biberli.
Hı hı.
Kahvaltı için bu.
Aynen kahvaltılar için.
Hira diyor, Hira.
Tamam, bu da su. Dur ben açayım. Keşke bu tepsinin hepsini yapsaydık öyle.
Ne yok fazla.
Hı.
Kızartmamız arkadaşlar. Kahvaltıda yerde yapıyoruz.
Köyün en güzel hali arkadaşlar sabahları. Sessiz, sadece kuş sesleri. <laughs> Niye vuruyorsun lan?
Merhaba yap, merhaba.
Bay bay. Şöyle ufaktan arkadaşlar sizlere biraz daha kuş sesi. Köy yerinde en çok sevdiğim.
Zeytinlere daha fazla bir şey kalmadı sanki anne.
Yok, daha zeytinler çok var oğlum. Kış, kışın topluyor.
Allah Allah. Baksana bayağı şey yaptı zeytin.
Ya. Kışın zeytinler toplanır, daha var.
E, pamuk zamanı?
Ve işte pamuklar zamanı.
He, anne.
Yağmurlar başlıyor. Bir yağmur yemesi lazım zeytinler.
Hmm.
Yağmur yemezse içi yağ dolmaz.
Aha.
Ha! Tamam.
Ekmek, bayat ekmek.
Evet. Tamam, biraz sonra gider alırım. İneklere.
He.
Getireceğim, dama sereceğim. Buğday yerine ekmeği vereceğim. Maya var içinde ya.
He.
Biliyorum. Kepçe mi bu?
İtfaiye mi kepçe?
Kepçe.
Kepçe mi?
Ben de.
İtfaiye, itfaiye.
Bismillah.
Bence daha sönmemiş şey. He, burayı suluyor. Belki İhsan.
Yoksa
Ya.
Götüreyim daha sonra.
Yerde yapılan kızartmayı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani rengi bile gerçekten bir başka.
Çok kızarttığın zaman zarar veriyor insanoğluna. Ben onun için çok kızartmıyorum.
Sen zaten sen yemeyeceksin. Seni.
Yok ben yemem de. Çocuklar çocuklar yiyor.
Anneme yasak arkadaşlar. Böbrek, böbreğinden dolayı yasak. Kızartma çeşitleri yasak.
En son biberleri pişiririm. Şimdi bunu koyayım.
Musti nerede?
Ha?
Musti! Lan gel oradan gel lan, bir şey olur. Gel lan.
Ne yapıyor orada?
Ne mi uykudan kalkmış baksana. Sersem gibi. Gel gel sıcak gel. Bugün yine sıcaklar yükselmeye başladı arkadaşlar. Hava derecesi beş altı derece yukarı çıktı. Bana bak. Bak bak bana bak bana. Sıcakta durma. Ne benim üşütücüm beni. Hilary. Ne diyor Hilary? Hilary. Ya neyse oynamayın orada gel. Gel düşer bir şey batar ayağına getir. Bu tarafa geçin, bir de sıcak orası.
Biberleri de atayım. İsra ha, dikkat edin.
Oo, ne kadar soğuk. Çok.
<laughs>
otuz derece bol sıcaklık.
Sıcak ha. Havluyla tut.
Hı.
Tamam.
Hı.
Heh, koy onu. Koy koy koy.
Hı.
Bu da arkadaşlar gördüğünüz şu an tuzlu yoğurt yapımı olacak dediğimiz var.
Tuzlu.
Onun eee, şöyle gördüğünüz gibi soğanla bir yapımı var. İçinde ne var? Soğan var.
Soğan var, yağ var, pul biber, o kadar.
Soğanla baharatı var arkadaşlar. Tuzlu yoğurtu içine döktükten sonra
Pişiriyoruz biraz.
bunu da sizlere tavsiye ederiz. Hatay'ımızın yine meşhur kahvaltılarından biri bu arkadaşlar. Bizde olmazsa olmazımız. Bu kadar yeter o zaman.
Hı hı, bu kadar.
Bu şekilde arkadaşlar yetiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi annem yapıyor yapıyor yoruluyor. Ondan sonra bakın maşallah Allah eksik etmesin.
Baş üstü oturuyor. <laughs> Sonra da baş şeyinde oyn- oturuyor.
Ağzına falan kaçar şimdi. Ay sıcak. Ekmeği de
Ekmek getireceğim.
Tamam bırak bırak. Arkadaşlar bir güzel videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.